Okey. Bir büyük video daha geliyor. Kaya tuzu ve kaya gazından sonra bir büyük kar olayı daha. MMA ve UFC'yi yaratma hikayem. Evet, iki dövüş sanatında UFC'yi de o şirketi de ben oluşturdum, ben yaptım. Şimdi bunlar nasıl ortaya çıktı? Size bunları anlatayım. Şimdi bu Pablo Escobar'dan tütün alıp sokakta sattığımız dönemden, yani sokakların kralıyım, satıcılarım var, tütün alıyor, satıyorum, para getiriyorlar vesaire. Anladınız mı? Takılıyoruz vesaire vesaire. Şimdi orada komisyonculuklar <laughs> var, tamam mı? Bana diyorlar boks maçına iddia oyna, boks maçına yatırım yap, iddia oyna falan falan. Boks nedir de, yani öyle artık boksta biraz iyi, öyle diyorlar bana. Öyle boks maçları izlemeye falan başlıyoruz televizyonda vesaire vesaire. Böyle boks maçları izliyorum ve şey diyorum hani bu ne ya, ellerine koca koca eldiven takmış pamuk gibi, acıtmıyordur kesin falan falan. Böyle şeyler diyorum orada. Böyle konuşmalar oluyor vesairesinde. Sonrasında ben kendime ait bir dövüş şeyi yaratmak istedim ve hazırlıklara hemen başladım. Tamam mı? Ki <laughs> böyle oldu. Yani orada boks maçları izledik vesaire. Ben beğenmedim. Çok pamuk gibi bir şey dedim. Yani daha sert şey yaparım falan kafasına büründüm. Anladım, böyle dedim. Bu ne ya, çocuk oyuncağı dedim ya. Pamuk acıtmaz ki dedim, <laughs> şey falan falan dedim. Böyle şeyler diyorum vesaire vesaire. Sonrasında ben dedim kendi dövüş sanatımı yaratacağım dedim. Şimdi bu şekilde ilerliyor. Sonrasında ben işte orada bazı dövüşçülerle takılıyorum vesaire. Yani bazı dövüş hareketleri vesaire takılıyorum, öğreniyorum. Yani çünkü dövüş sanatı yaratacağım. Şimdi kuralları bu olacak. Böyle yapıp bu hamleleri yapmaya izin veriliyor. Böyle hamleler yapılır, bunlar yapılamaz vesaire. Bunları yazacağım. Hatta çizimlerle şu hareketler yapılır, bu hareketler yapılmaz. Bunları yazacağım. Daha sonra bunun iznini alacağım. Yani bu dövüş sanatıdır diye ABD'de bunu kabul ettireceğim ki bunun eğitimini vermek vesaire, turnuvalar düzenlemek için böyle bir dövüş sanatını ABD'ye kabul ettirmek gerekiyor. Yani hükümete, anladınız mı yani? Böyle bir dövüş sanatı var. İşte parasını ödeyip böyle bir dövüş sanatı vardır diye ABD'ye bunu kabul ettirmek gerekiyor. Şimdi ben bunu böyle olacağını biliyorum ve o yüzden hazırlıklara başlıyorum. İlk başta bazı dövüşçüler vardı. Onlarla biraz boksçular ya da kickboksçular var ki ya ilk başta ben boksçularla biraz takıldım. Sonradan kickboks diye bir şey vardığına gelindi. Tekme de atılıyor vesaire vesaire diye. Öyle kickboksla biraz şey yaptım. Sonra şimdi ben yapıyorum. Yapma nedenim burada MMA'yı yani kafes dövüşünün kurallarını oluşturmaktı.
Ben tamam, ben boksçularla, hatta kickboksçularla da takıldım biraz ve yavaş yavaş kafamda şunlar yapılır, yumruk atma serbest, tekme atma serbest vesaire oluşmaya başladım. Daha sonra benim aklıma Keanu Reeves geliyor. Keanu Reeves de bir öğretmendi, dövüş öğretmeniydi. Ben Keanu Reeves'e gidiyorum, ulaşıyorum vesaire. Diyorum yeni bir dövüş sanatı yaratacağım. Kurallarını belirleyeceğim. Sende ne var ne yok, sende neler <laughs> var falan falan. İşte Keanu Reeves de böyle sarılıp yere yatmaya, ayak bükme, kırma, yani böyle hani yerde böyle boynuna sarılma, sarılma dövüşü, sarılma hareketleri var ya. Ha işte Keanu Reeves'le biz bunları çalışıyoruz. Keanu Reeves'le de böyle şeyler çalıştık, tamam mı? Şimdi benim yavaş yavaş kafamda bir şeyler oluşmaya başladı ve ben en son tamam dedim. Yani Keanu Reeves'ten sonra sanırım birkaç dövüşçüye daha şey yaptım falan falan. Ben kendi dövüş sanatımı yavaş yavaş hareketleri kafamda oluşmaya başladı. Ben sonra işte ABD'de artık spor kurumu nedir? Ben gidiyorum buraya, böyle böyle dövüş sanatı var. Bunlara bunlara izin veriliyor vesaire. Böyle yapılır bu dövüş sanatı vesaire vesaire. Bunu spor dalı olarak kabul edin diye ABD'yi diretiyorum. Biraz para da basıyorum sanırım. Şimdi ben ilk başta bu sporun adını kafes dövüşü yaptım. Yani MMA değildi ilk başta ismi. Bunun ismi kafes dövüşüydü. Yani İngilizce'de kafes neyse dövüş yani. O şekildeydi. İsmi kafes dövüşüydü. MMA değildi ilk başta. Ve işte biraz da para basınca ABD'de yetkililer bunu spor olarak şey yaptı. Artık ben böyle bir spor dalı için turnuvalar düzenleyebilir hale geliyorum. Ve eğitimler, yani lisans alınabilir hale geliyor. Böyle bir dövüş sporu vardır ve lisans alınır bununla diye bu hale geldi artık. Böyle lisans verilebilir, alınır duruma gelindi. Tam olarak böyle. Buraya kadar böyle ilerledi, tamam mı? Ben önce biraz boksçularla, kickboksçularla takılarak hareketleri belirledim. Sonra gittim Keanu Reeves'e de. Orada işte sarılma, ayak kırma vesaire <laughs> hareketleri Keanu Reeves'le birlikte belirledik. Şey yaptık, ayarladık bunları. Sonra gittim böyle böyle kafes dövüşü var, kuralları bunlar bunlardır diye ABD'de bunun lisansını aldım ve artık bu spor dalı altına eğitim verilebilir, turnuvalar düzenlenebilir hale gelindi. Böyle gelindi. Ki bunu kabul etmiyorlardı. Ben dedim ya, orada biraz para basınca bunu spor olarak kabul ettiler. İsmi de ilk başta MMA değildi, kafes dövüşüydü. Yani İngilizce'de kafes dövüşü karşılığı neyse tam olarak öyleydi. Kısaltma olarak tam baş harfleriyle bunu şey yapmışımdır muhtemelen. Şimdi ben bunun lisansını alınca, şimdi bu biraz ara oluyor. Ben sanırım hemen yani dükkan bunun eğitim vermek için dükkan açıyor muyum bilmiyorum. Sonrasını pek şey edemedim. Şimdi ben daha sonra NBA'yi kuracağım, tamam mı? NBA'yi kurduktan baya baya sonra UFC'yi kuracağım. Şimdi NBA ile ben kurduktan sonra da yine bir şeyler olacak. Yani zaman geçecek. Sonrasında bana birileri gelecek. Devletten, hükümetten görevlileri. Diyecekler senin kafes dövüşünün ismini değiştirmek istiyoruz. İmza at, değiştirelim diyecekler. Aynen böyle diyecekler sanırım. Neden meden diyeceğim. Senin kafes dövüşünde turnuvalar düzenlenecek. Yalnız isminin kafes dövüşü olması Yani istenmiyor. Yani kimse sevmiyor. Kafes dövüşü denmesi istemiyor. Çok şiddetli bir isim. Başka isim koyalıma getirilecek falan falan. İşte orada sanırım Martial Arts yani karma dövüş ismi burada oluşuyor. Hatta ben ilk başta MMI da değil, MI miydi vesaire vesaire. İşte burada ismi MMA oluyor. Şimdi tabii ben şimdi burada bana gelip bunun ismini, kafes dövüşünün ismini değiştirip fikirleri geldikten yani bayağı sonra hani ben bilmem 20-30 yıl önce böyle bir dövüş vardır diye bunu spor dalı olarak kabul ettirmişim. Aradan bayağı zaman geçti. NBA sonrası bak NBA'dan da sonra NBA artık NBA maçları televizyonda gösteriliyor vesaire. Bundan bayağı sonra geliniyor bana kafes dövüşünün ismini değiştirelim, buna başka bir isim koyalım diye geliniyor bana. Öyle imzalar atılarak benim kurduğum spor dalının ismi MI ya da MMA oluyor. Böyle MMA oluyor. Şimdi sonrasında ben bu olaydan sonra gidiyorum ben hani <clears throat> ben de hatırlamaya başlıyorum. Böyle, ha şöyle diyorum kendime hani ha lan 20-30 yıl önce bilmem şöyle şöyle şey yapmıştım, böyle böyle spor dalı kurmuştum. <laughs> Ha şimdi hatırladım. İsmi MMA olmuş, ben daha hatırlayamıyorum nasıl yap. Ha Keanu Reeves'te öyle yaptık. Diğer şeyler sporcular böyle çalıştık, kurallar koyduk. Ha dedim. Sonra gidiyorum ben kendi kurduğum spor dalının kurallarını tekrardan bir yokluyorum. Neydi kurallar, nasıl yapılıyordu vesaire diye. Böyle araştırmalar yapıyorum. MMA'yı yani unuttum, anladın mı yani? Oradan bilmem çok çok önce kurduğum bir spor dalıydı. Aradan bayağı zaman geçmiş. Kuralları neydi, nasıldı unutmuşum. Tamam mı? Sonra tekrar ben herhalde bunu, çünkü artık ismini değiştirme istemeleri nedeni bu spor dalı ile ilgili, dövüş spor dalı ile ilgili turnuvalar düzenlenecek ama buna kafes dövüşü demek istemiyorlarmış. Bu turnuvayı düzenleyen kişiler başka bir şey demek istiyorlarmış. Bu yüzden bunun şeyin ismini değiştirmek istemişler vesaire vesaire. Şimdi tam olarak böyle, bu yüzden MMA oldu. Yoksa ilk başta bunun ismi kafes dövüşüydü. Ben de imzalar attım vesaire. Bunun ismi değişerek MMA oldu. Martial Arts oldu. Şimdi buraya kadar tam olarak böyle. Şimdi UFC'nin kurulma hikayesi bundan sonra geliyor. Ben artık araştırmaya başlıyorum. Yani kendi dövüş dalımın kuralları neydi, nasıl yapılıyordu bunu öğrenmeye çalışıyorum. 3-5 kez soruyorum. Hatta yani resmi işte spor kurumlarından nasıl yapılırdı vesaire bir şeyler istiyorum. Öyle bana birkaç belgeler falan geliyor. Böyle böyle spor dalı böyle yapılır bu diye. Ya kendi kurduğum şeyi nasıl yapıldığını şey yapmaya çalışıyorum orada. Tam olarak böyle, ismi bu yüzden değişti yani. Biri turnuva düzenleyecekmiş ama kafes dövüşü demek istemiyor. Ama resmi ismi kafes dövüşü olduğu için o şekilde lanse edilmesi lazımdı. Ama turnuvayı düzenlemek isteyenler buna kafes dövüşü demek istemiyordu. O yüzden benimle temas kurup bunun ismini değiştirelim dediler vesaire vesaire. Bu yüzden ismi Martial Art, karma dövüş sanatı vesaire oldu. Bu yüzden oldu. Şimdi sonrasında şimdi ben NBA'den dolayı tecrübeliyim. UFC de aslında NBA gibi bir şey. Spor turnuvaları, yani turnuva düzenleyen bir şirket, özel bir şirket de NBA. Basketbol turnuvaları düzenleyen özel bir şirket de NBA. Ben bunu biliyordum. NBA'yi kurdum. Ben de NBA gibi bir şey kuracağım. Ya UFC diyorum buna. UFC'yi kuracağım. Ve ilk tabii UFC'nin ilk gösterilecek kanal aile EBC olacaktı. Kendi kanalımda UFC ilk yayınlanmaya başlayacak vesaire. Böyle o şeyler olacak.
Şimdi ben NBA'den dolayı çok tecrübeliyim, tamam mı? İşler nasıl olur, nasıl yürür biliyorum. Hemen gidip isim alıyorum, UFC'ye kuruyorum, organize ediyorum, ayarlıyorum, adamları ayarlıyorum ki burada ben şey de yapıyorum, lisanslı yani MMA lisansı olan birkaç kişiler bulmaya çalışıyorum. Buluyorum da sanırım. Böyle böyle şey var. Televizyonda yayınlanacağım. Böyle böyle turnuva düzenleyeceğiz biz vesaire vesaire. Yani işte NBA'den dolayı tecrübeli olduğum için burada biraz daha işi nasıl yapılır, nasıl şeyler olur biliyorum ve ayarlıyoruz. Bunlarla konuşuyorum vesaire. UFC böyle ortaya çıkıyor ki ilk ortaya çıktığında şimdi tabii UFC'nin lisanslı sporcular olması lazımdı vesaire. Şimdi benim bu temas kurduğum şeyler lisanslı MMA dövüşçülerinin lisanslı öğrencileri vesaire var. Şimdi bunlar ilk başta böyle yani biraz kendi aramızda vesaire olacak şeklinde UFC böyle gerçekleşecek. Böyle böyle vesaire. Şimdi biz ilk UFC'yi dediğim gibi EBC kanalında yayınlandı. İlk UFC EBC kanallarında yayınlandı. Ve ilk yayınlandığında da ellerde eldiven yoktu. Çıplak elle biz ortamı ayarladık. Seyirciye de ayarladık ki burada seyirciler daha çok sanırım yani parayla çağırıyoruz veya vesaireydi ya da bilmiyorum nasıl oluyor. Ama sonrasında bilet satmaya başladı. Yani ilk başta hani dolu görünsün diye parayla da birkaç kişi çağırıyoruz ama sonrasında biletler de satabileceğiz UFC için. Vesaire vesaire böyle gelişiyor. Tam olarak böyle oluyor. İlk başta UFC eldiven yoktu UFC ben kurduğumda. NBA gibi bir şirket UFC ben kurduğumda. Eldiven yoktu. Bildiğin çıplak dövüşte kanlı manlı bir şeydi. Böyleydi. Ve televizyonda bu böyle yayınlanmaya başladı. Sonra ABD'de yasak geldi. Çok aşırı şiddet var. Bunu televizyonda yayınlayamazsın diye şey geldi. Çok sinirlendim ve artık UFC dövüşçülerine böyle küçük eldivenler koymaya başladık. İnce, zayıf, zayıf eldivenler vesaire koymaya başladık. Tam olarak böyle gelişiyor. Şimdi kafes dövüşüyle ilgili daha fazla şey hatırladım. UFC ile ilgili bunları hatırladım. İlk EBC'de yayınlanıyor. Organizatörlüğünü ben yapıyorum. Şirket ismini ben alıyorum. UFC diye ben alıyorum. Benim mekanda gerçekleşiyor. İlk başta dediğim parayla birilerini getirip oraya oturttuk ama sonradan UFC için biletler satmaya başlayacağız. Buradan da para gelecek vesaire. Kanalımda yayınlanacak ama çıplak elle ve aşırı şiddetli olduğu için televizyonda gösterim yasaklanacak. Birileri başıma bela olacak. Canım sıkılacak, sinirlerim bozulacak. Bu yüzden eldiven vesaire takılmaya falan başlanacaktı. Böyle gelişecekti UFC ile ilgili. UFC ile ilgili bunları hatırladım ama MMA sporunu yaratmamla ilgili tam olarak böyle. Biz orada Nigger'larla konuştuk. Dedik bana, ya komisyoncu Nigger'lar diyor boksa iddia oyna, yatır kazanırız, ben biliyorum. Ben sana kim kazanacağı söylerim vesaire, bu şekilde gelişiyor. Ben öyle boksa ilgilenmeye başlıyorum. Sonra gidiyorum boks yapıyorum. O boks yaptığım yerde kickboksçular vardı. Bunlarla da biraz takıldım vesaire. Daha sonra Keanu Reeves'e gidiyorum. Onda bana sarılma hareketleri, kol kırma, sarılarak şey yapma hareketleri falan gösterdi. Ben MMA'in artık Dövüş şeyleri kafamda oluştu. Taslaklarını oluşturdum. Yani bunlar çizimler yaptım. Yani şu hareketler bu hareketler yapılır diye bir şeyler yazdım. Gittim. Böyle bir spor dalı vardır diye bunu kabul ettirmeye şey yaptım. İlk başta kabul ettirmediler. Kesenin ağzını biraz açtım. Öyle artık böyle bir spor dalı vardır diye kabul ettiler. İlk başta ismi kafes dövüşüydü. MMA değildi. Sonra aradan bayağı zaman, NBA sonrası aradan bayağı zaman geçmiş. Ben de unuttum yani. Kendi spor dalımı kurduğumu bile unutmuşum. O derece zaman geçmiş aradan. Birileri geliyor. Biz MMA turnuvalar düzenleyeceğiz ama isminin kafes dövüşü olmasını istemiyoruz. Kötü geliyor. Korkutucu geliyor vesaire diyorlar. Bu yüzden biraz konuşuyoruz orada. Anlaşıyoruz herhalde ya da anlaşmıyoruz bilmiyorum. İsmi artık MMA oluyor. Karma dövüş sanatları oluyor. Böylelikle onlar turnuvayı düzenlerken benim de aklıma UFC geliyor. Yani NBA'in bir benzeri UFC geliyor. Böyle bir şey kurup televizyonumda yayınlayabilirim diyorum. Ve ben de UFC'yi kuruyorum. Böyle lisanslı MMA dövüşçüleri de anlaşıyoruz. Onların da öğrencileri var. Onlar da lisanslı. İlk başta kendi aramızda böyle turnuvalar düzenleyip bunu kanalda yayınlayacaktım. Böyle oluyor. İlk başta seyirciler dediğim gibi sanırım parayla getiriliyor ama sonra biletler satılmaya falan da başlanıyor. UFC böyle doğuyor. İlk başta eldiven de yoktu. Yumruk yumruğaydı. Sonra kanalda yayınlayamazsınız bunu, çok şiddetli demeye başlıyor birileri. Yasak masak getiriyor. Problemler oluyor falan falan. Yine canım sıkılıyor. Öyle eldivenimsi bir şeyler mi ne takmaya başlıyoruz vesaireydi. Bu şekilde UFC gelişiyor. Tam olarak UFC'nin kurulma hikayesi buydu. MMA'nin kurulma hikayesi buydu. İkisini de ben böyle kurdum ki UFC'yi hani MMA'yı kurduktan çok çok sonra UFC'yi kurdum. Yani kendi spor dalımın kurallarını falan da unutmuşum. O derece arada bayağı zaman geçmiş. Tam olarak böyle kafes dövüşünün isminin değişmesinin nedeni de bu. Birileri turnuva düzenleyecek ve kafes dövüşü demek istemiyorlardı. Sonra konuşuyoruz vesaire. MMA oluyor. Karma dövüş sanatları oluyor. Ben de imza atıyorum çünkü bu spor dalının kurucusu ben olduğum için benden böyle bir şey yapamıyorlardı. Öyle imza attıktan sonra ismi değişti, onayladıktan sonra ismi değişebilmişti bu spor dalının ve MMA olmuştu. UFC benim özel şirketlerimden biri. Nasıl NBA benim özel şirketimse UFC de benim özel şirketim. Amaç turnuva düzenleyen bir organizatör şirkettir. NBA'de, UFC'de ikisi de aynı budur. Turnuva düzenleyen bir şirkettir ikisi de. Vesaire vesaire. Devam gelebilir.